Mitoz bölünmenin profaz evresinde olan bir hücrede yapılarından hangileri yeni oluşmaya başlar? Kromozom, çekirdek zarı, çekirdekçik, iğ ipliği. Arkadaşlar öncelikle buraya çizdiğimiz bir boş bir hücremiz var. Dolayısıyla burada profaz evresini gösterelim. Şimdi profaz evresinde arkadaşlar öncelikle çekirdek zarı arasında yer yer erimeler meydana gelecek. Dolayısıyla da arkadaşlar çekirdek zarı yeni oluşmaya başlamaz. Tam tersine erimeye başlar. Dolayısıyla çekirdekçik de arkadaşlar yavaş yavaş eriyip kaybolmaya başlar. Tabi bu sırada arkadaşlar kromatin iplik halindeki yapı yavaş yavaş kısalıp kalınlaşarak kromozomlar belirginleşmeye başlar. Dolayısıyla da kromozom olacak cevaplarda. Arkadaşlar bunun bir hayvan hücresi olduğunu düşünürsek, bunların da birer sentrozom interfaz evresinde eşlenmiş sentrozomlar olduğunu düşünürsek arkadaşlar, sentrozomlar kutuplara doğru çekilirken aralarında mikrotübüllerin oluşturduğu iğ ipliklerinin oluştuğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla da arkadaşlar cevabımız bir ve dört, yani C şıkkı olmalıdır.